Bugün elimizde felsefe dünyasının o meşhur karamsarlar kralı Arthur Schopenhauer'ın Yaşam Bilgisi Üzerine Aforizmalar adlı eserinden bazı metinler var.
Evet.
Ama bizim görevimiz biraz farklı. Bu hani meşhur huysuz filozofun metinlerinden yola çıkıp günümüzün bu kaosunda daha sakin bir hayat sürmek için pratik, işe yarar bir reçete çıkarabilir miyiz ona bakacağız.
Yani misyonumuz karamsarlığın içindeki bilgeliği bulmak.
Aynen öyle. Schopenhauer söze öyle doğrudan girmiyor, Fransız ahlakçı Jean Ford'dan bir alıntıyla başlıyor.
Hı hı.
Diyor ki, mutluluk kolay bir iş değildir, onu kendimizde bulmak çok zor, başka bir yerde bulmak ise imkansızdır. Bu kapıyı daha ilk saniyeden yüzümüze kapatmak gibi bir şey, bayağı iddialı bir başlangıç.
Kesinlikle öyle çünkü Schopenhauer'ın mutluluk anlayışı bugün her yerde karşımıza çıkan o pozitif düşün, hayal et, olsun akımlarından tamamen farklı bir evrende.
Çok farklı.
O mutluluğu sürekli bir haz arayışı olarak görmüyor, tam tersine acıdan ve sıkıntıdan olabildiğince kaçınma sanatı olarak görüyor.
Yani onun için mutluluk bir artı değer değil, sıfır noktası aslında.
Tam olarak bu. Bu aforizmalarda bu pragmatik, hatta kimilerine göre biraz kasvetli felsefeyi hayatımıza nasıl uygulayabileceğimize dair bir nevi kullanım kılavuzu gibi.
O zaman bu kılavuzun sayfalarını çevirmeye başlayalım. Schopenhauer işe, insanları birbirinden ayıran temel farkları üç kategoriye ayırarak başlıyor. Ve en önemlisiyle, yani bir kimsenin ne olduğuyla konuya giriyor.
Evet, bu onun için her şeyin temeli. Bir kimsenin ne olduğu derken kastettiği şey bizim içsel zenginliğimiz. Yani kişiliğimiz, mizacımız, zekamız, sağlığımız.
Kısacası kaderin bizden kolay kolay alamayacağı şeyler.
Aynen, her an yanımızda taşıdığımız özellikler, bunlara mutlak değer diyor. Çünkü sahip olduğumuz evler, arabalar ya da sosyal medyadaki takipçi sayımız gibi şeyler göreli değerler.
Yani bugün var, yarın yok olabilirler.
Kesinlikle.
Yani asıl önemli olan dışarıda ne biriktirdiğimiz değil, içeride ne inşa ettiğimiz. Metinde Sokrates'in lüks eşyalarla dolu bir pazarda gezerken benim ihtiyaç duymadığım ne kadar da çok şey var demesi tam da bu noktaya parmak basıyor sanırım.
Tam olarak bu. Schopenhauer'e göre zengin bir iç dünyaya sahip bir insan, tek başına bir hücrede bile olsa kendi düşünceleri ve hayal gücüyle oyalanabilir.
Hı hı.
Ama zihinsel olarak fakir, yani iç dünyası boş bir insan için en büyük düşman can sıkıntısıdır.
Can sıkıntısı.
Evet ve bu can sıkıntısı basit bir boş zaman aktivitesi arayışından çok daha derin bir ıstırap aslında. İçsel kaynakların tükenmişliğinin bir alarmı gibi.
Metindeki o zengin adam örneği aklıma geldi.
Konağında sıkıntıdan patlayıp dışarı çıkan.
Evet.
Sonra dışarıda da aradığını bulamayıp aynı sıkıntıyla konağına geri dönen adam. Bu günümüz insanının durumuna o kadar benziyor ki.
Çok benziyor.
Sanki buzdolabını 10. kez açıp içinde yeni bir şey belirmesini ummak gibi bir şey.
Çok iyi bir benzetme. İşte Schopenhauer bu içsel boşluğu yaşayan ve sürekli dış uyaranlarla kendini oyalama ihtiyacı duyan bu tipe özel bir isim veriyor. Filister.
Filister. Bu tam olarak ne demek? Kulağa pek de iltifat gibi gelmiyor açıkçası.
Hiç değil. Filister, Schopenhauer'ın tanımıyla zihinsel ve sanatsal ihtiyaçları olmayan kişidir.
Anladım.
Onun için gerçek keyifler tamamen duyusaldır. İyi yemek, pahalı içkiler, statü, lüks, felsefe, sanat, edebiyat gibi entelektüel hazlar ona bir angarya, bir yük gibi gelir.
Yani onlardan sıkılır.
Aynen, can sıkıntısından kaçmak için sürekli partilere, kumar masalarına, egzotik seyahatlere koşar ama bunların hiçbiri içindeki o boşluğu dolduramaz.
Yani Filiştir, Schopenhauer'ın 19. yüzyılda koyduğu bir teşhis ama sanki günümüzün sonsuz ekran kaydıran insanını tarif ediyor.
Birebir.
Bilgi ya da estetik bir zevk için değil, sadece o anlık dikkat dağıtıcı bir uyarana ulaşmak için. Buradan çıkarılacak ders şu sanırım: kendine bir iç dünya inşa etmek. Hobilerle, okumayla, sadece düşünerek. Bu, kronik can sıkıntısının panzehiri.
Kesinlikle. İç dünya her yere taşıyabildiğin tek sığınağındır.
Tamam, iç dünyamızın önemli parça olduğunu anladık. Ama sonuçta bir mağarada yaşamıyoruz. Peki ya sahip olduğumuz şeyler? Banka hesabımız, evimiz. Schopenhauer maddi dünyayı bu denklemin neresine koyuyor?
İşte burada onun ne kadar pragmatik bir düşünür olduğunu görüyoruz. Zenginliği romantik bir şekilde kötüdür diye kestirip atmıyor.
Hı.
Ana göre servetin asıl değeri hayatın getirdiği angaryalardan ve başkası için çalışma zorunluluğundan kurtulmaktır. Zenginlik sana en değerli iki şeyi satın alır: Bağımsızlık ve boş zaman.
Bağımsızlık ve boş zaman.
Evet. Ve eğer entelektüel bir derinliğin varsa, bu boş zaman paha biçilmez bir hazineye dönüşür. Çünkü artık potansiyelini gerçekleştirmek için vaktin vardır.
Peki paranın kendisi hakkında ne düşünüyor? Metinde paranın mutlak iyi olduğu gibi oldukça çarpıcı bir tespiti var. Bu biraz çelişkili değil mi? Hem iç dünya önemli diyor, hem de paraya mutlak iyi diyor.
İlk bakışta öyle görünüyor ama mantığı şu. Diğer bütün maddi mallar, örneğin bir biftek sadece açlığı giderir, bir palto sadece soğuktan korur.
Yani her biri tek bir ihtiyaca cevap veriyor.
Aynen. Ama para soyuttur. Onu neredeyse her ihtiyacın çözümüne dönüştürebilirsin. Bu yüzden ona mutlak iyi diyor çünkü o bir nevi evrensel bir adaptör gibi.
Cebindeki potansiyel enerji.
Anladım.
Bu yüzden insanların parayı diğer her şeyden çok sevmesini şaşırtıcı değil, aksine doğal ve kaçınılmaz buluyor.
Metinde servete doğanlarla sonradan zengin olanlar arasında yaptığı bir karşılaştırma da var. Bu bana biraz elitist bir bakış açısı gibi geldi. Sanki sadece zengin doğanlar paranın kıymetini bilir gibi bir iması var.
Evet, bu hassas bir nokta. Schopenhauer'ın söylediği şu: refah içinde doğanlar serveti nefes aldıkları hava gibi, yani hayatın doğal ve vazgeçilmez bir parçası olarak görürler.
Kanıksamışlar yani.
Evet, bu yüzden onu korumak için daha planlı ve tutumlu davranma eğilimindedirler. Oysa yoksulluktan gelen biri için servet, beklenmedik bir lütuftur ve tadını çıkarıp savuracağı geçici bir şey gibi görünebilir.
Hı hı.
Ama Schopenhauer bunu bir karakter eleştirisi olarak sunmuyor, daha çok psikolojik bir tespit olarak ortaya koyuyor. Hatta yoksulluktan gelip zengin olan kişinin iflas ettiğinde daha kolay toparlanacağını söylüyor.
Bu ilginç.
Çünkü o eski haline dönmüştür ve hatta bir dertten daha kurtuldum diye düşünebilir. Zengin doğan içinse iflas her şeyin sonu demektir.
Anladım. Mesele bir sınıf üstünlüğü değil, parayla kurulan psikolojik ilişkinin farklılığı. Peki, sahip olduklarımızdan sonra bir de en kaygan zemine geliyoruz. Bir kimsenin neyi temsil ettiği.
Ah, evet.
Yani başkalarının gözündeki değerimiz.
Evet, Schopenhauer'a göre bu insan doğasının en büyük zaaflarından ve acı kaynaklarından biri.
Öyle mi?
Kesinlikle. Başkalarının bizim hakkımızda ne düşündüğüne aşırı derecede kafa yormamızın iç huzurumuzu ve özgürlüğümüzü dinamitlediğini söylüyor. Bu başlık altında onur, mevki ve ün gibi kavramları masaya yatırıyor. Özellikle onur üzerine yaptığı analizler çok keskin.
Evet, özellikle şövalye onuru dediği kavrama epey yükleniyor. Bu günümüz okur için biraz uzak bir kavram gibi. Bunu modern bir karşılığıyla anlatabilir miyiz?
Elbette. Şövalye onuru temelini orta çağdan alan ve bir hakaretin ancak kanla, yani düello ile temizlenebileceği fikrine dayanan yapay bir onur anlayışı.
Tamam.
Schopenhauer, bu fikrin ne kadar saçma olduğunu göstermek için Antik Yunan ve Roma gibi büyük medeniyetlerde böyle bir şeyin olmadığını söylüyor. Mesela Sokrates'e biri tekme attığında dostları öfkeyle ne yapacağını sorunca, "Beni bir eşek çifteleseydi onu mahkemeye mi verecektim?" diye cevap veriyor.
Yani gerçek bilgelik hakareti görmezden gelmektir diyor.
Kesinlikle. Schopenhauer için şövalye onuru, yumruk hukukunun medeni toplumdaki bir kalıntısıdır ve tam bir tiranlıktır.
Peki bunun günümüzdeki yansımaları ne olabilir?
Şöyle düşünebiliriz, online linç kültüründe ya da kamusal alanda birini küçük düşürme çabalarında Ağızdan çıkan bir söz veya bir tweet sanki ölümcül bir yaraymış gibi algılanıyor ve orantısız, neredeyse şiddet içeren bir tepki talep ediliyor.
Doğru.
Schopenhauer'ın demek istediği şu, gerçekten bilge ve kendine güvenen bir insan bir hakaret yüzünden bu kadar yaygara koparma fikrini bile komik bulurdu.
Peki onurla ün arasındaki fark ne? İkisi de başkalarının görüşüne dayanmıyor mu sonuçta?
Dayanıyor ama aralarında temel bir fark var. Onu şöyle düşünebiliriz. Onur senin kredi notun gibidir. Herkesin iyi bir nota sahip olması ve onu koruması beklenir. Onuru kaybetmek eksiye düşmektir.
Tamam.
Ün ise piyangoyu kazanmak gibidir. Kimse senden bunu beklemez. Bu istisnai bir ödüldür ve aktif olarak kazanman gerekir.
Yani biri korumakla, diğeri yaratmakla ilgili.
Aynen. Onur ölümlüdür ama ün onun ölümsüz kardeşidir.
Güzel metafor. Peki gerçek üne ulaşmak kolay mı?
Hiç değil. Hatta şöyle bir uyarısı var. Bir şey ne kadar uzun ömürlü olacaksa o kadar geç ortaya çıkar. Gerçek ünü yavaş yavaş büyüyen bir meşe ağacına benzetiyor. Sahte geçici ünse bir sezonda büyüyüp sonra sökülüp atılan yabani otlar gibidir.
Peki tüm bu teoriyi, yani ne olduğumuzu, neye sahip olduğumuzu ve neyi temsil ettiğimizi anladıktan sonra Schopenhauer bize pratik, günlük hayatta kullanabileceğimiz somut tavsiyeler veriyor mu?
Hem de nasıl? İşte şimdi felsefenin hayata dokunduğu yere geliyoruz. En temel öğüdü şu: hayattaki hedefini mutluluk ve hazza değil, olabildiğince az acı çekmeye odakla.
Bu çok karamsar gelmiyor mu kulağa?
Öyle gelebilir ama mantığı şu, acılardan kaçınmak için hazlardan vazgeçilirse neticede kâr edilmiş olur diyor. Bu onun bütün felsefesinin özeti aslında. Hedefi düşürmek, hayal kırıklığını en aza indirmektir.
Anladım. Yalnızlık konusuna da özel bir vurgu yapıyor. Bu biraz insanı ürküten bir tavsiye gibi. Hepimiz birer münzevi mi olmalıyız?
Hayır, tam olarak öyle değil. Onun için yalnızlık, insanlardan kaçmak değil, toplumun gürültüsünden özgürleşmektir. Toplumun aptalca fikirlerinden, uyman gereken anlamsız kurallarından, dedikodularından. İşte yalnız kaldığın o sessiz anlarda kendi düşüncelerini duyabilirsin. Yani mesele insanlardan nefret etmek değil, kendi zihnine nefes alacak bir alan yaratmak.
Bu günümüzün hiper bağlantılı dünyasında neredeyse bir süper güç.
Kesinlikle. Yalnızlığı sevmeyen özgürlüğü de sevmez. Çünkü insan ancak yalnız olduğunda özgürdür derken kastettiği tam da bu.
Bir de zaman algımızla ilgili yaptığı tespit var. Gençlik ve yaşlılık arasındaki fark üzerine. O metafor beni gerçekten çok etkiledi.
Evet, hepimizi etkileyecek bir metafor. Şöyle diyor, gençken hayat önümüzde uzanan sonsuz bir gelecek gibi görünür. Yaşlılıkta ise geriye dönüp baktığımızda çok kısa bir geçmişe dönüşür.
Evet.
Bunun sebebi ne biliyor musun? Gençliğin neşesi ve umursamazlığı, hayat yolunda henüz yokuşun zirvesine varmamış olmamızdan kaynaklanır. Zirveden yolun sonundaki ölüm henüz görünmez.
Doğru.
Ama zirveyi aşıp inişe geçtiğimizde ölüm ufukta belirir ve işte o an gençliğin coşkusu yerine hayatın ciddiyetine bırakır.
Vay canına. Tepenin zirvesine ulaştıktan sonra ölümü görme metaforu. Bu tüyler ürpertici derecede doğru bir tespit. Gençken neden bu kadar gözü kara ve iyimser olduğumuzu çok iyi açıklıyor.
Kesinlikle. Yaşamın evrelerine dair çok güçlü bir bakış açısı sunuyor.
Schopenhauer'dan süzdüğümüz bu düşünceler bize sürekli daha çok çalış, daha başarılı ol, daha mutlu ol diye bağıran modern dünyaya adeta bir tokat gibi. Bize tamamen farklı bir yol haritası sunuyor.
Evet ve sana son bir düşünceyle veda edelim. Schopenhauer, gerçek bilgeliğin ve huzurun dünyanın boşluğunu ve birçok arzının anlamsızlığını kavramaktan, yani bir nevi hayal kırıklığına uğramış olmaktan geçtiğini ima ediyor.
Peki sana soralım. Sürekli seni gaza getiren, motive eden bir dünyada Schopenhauer'ın bu radikal fikrini benimsemek, yani mutluluk yerine huzuru hedeflemek nasıl olurdu?
Yani.
Belki de sürekli zirveyi kovalamayı bırakıp bunun yerine hayatındaki küçük çakıl taşlarını, gündelik endişeleri ve can sıkıcı şeyleri ayıklamaya odaklansan, bu karamsar yaklaşım aslında aradığın o tatminkar hayata giden en pratik yol olabilir mi?